Ah! İtimi sıkıştırdın. Bırak ben yaparım, bırak.
Hanımefendi daha fazla zorlamayın, elbise patlayacak.
Ama ben sizden 36 beden istedim. Siz bana belli ki daha ufak bir şey getirmişsiniz yani.
Hanımefendi üzerinizdeki 38 beden, isterseniz 40'ını getireyim.
40. 40 mı dedin? Hiç 40 giyen birine benziyor muyum ben? Ha? Ben daha ömrümde 40 beden giymedim. Bence sizin mağazanızın kalıpları yanlış. Bir daha da gelmem ben buraya.
Umutsuz Ev Kadınları yakında.